Kedilerin en sevdiği şeylerin gizli bir listesi olduğunu bilmeyen tek kişi ben miyim? Neden daha fazla insan bu kedi takıntılarından bahsetmiyor? Haydi, kedilerin kesinlikle bayıldığı 10 şeye dalalım. 1 numara, kutular. Evet, ne kadar basit o kadar iyi. Sırada güneş ışınları var. Kediler temelde güneş enerjisiyle çalışır. Üçüncü, sallanan her şey. Takılarınıza dikkat edin. Dördüncü, yüksek yerler. Onlar doğuştan dağcı. Beşinci, kedi nanesi. Daha fazla bir şey söylememe gerek var mı? Altıncı, sıcak çamaşırlar. Kurutma makinesinden yeni mi çıktı? Kedi cenneti gibi. Yedinci, lazer işaretçiler. Sonsuz eğlence. Sekizinci, tırmalama direkleri. Bunlar koltuğunuzdan daha iyi bir hedef. Dokuzuncu, rahat yataklar. Tercihen sizinki. Ve son olarak 10. siz. Çünkü sevgi dolu bir insandan daha iyi bir şey yoktur. İzlediğiniz için teşekkürler. Bugün kediciklerinize fazladan sevgi gösterin.